Evet, kedi cumhuriyeti. Ne oluyoruz ya? Ulan siz mafya mısınız lan? Silah çeker gibi bir haliniz var böyle. Patiler matiler yüz seksen derece, doksan derece. Bir de ikisi eş zamanlı yaptı ha şu. İkisi beraber böyle doksan derece dönüp patilerini bana doğru tuttular. Lan siz mafya mısınız lan? Torbacılık falan mı yapıyorsunuz? Ayıp yani. Torbacı kediler. Şunun gözleri ne kadar güzel baksana. Bunun da gözleri güzel. Bu daha insancıl biraz. Ulan mafya mısınız siz lan? Böyle dönüyorlar mönüyorlar, patilerini bana doğru tutuyorlar. Bir de silah versek sıkacaklar vallahi. Bu kedilere fazla mı yüz vermişler bilmiyorum ki. Öyle dememek lazım tabi. Zaten hayvanları ortadan kaldırmak için bahane arıyorlar. Gel pis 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 pis. Oyuncak, oyuncak gel. Pis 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 pis. Evet, mafya bir gitti. Konuşlandıkları yerde zaten. Allah.